Piyasalara bakacağız. Hafta sonu özellikle Hürmüz Boğazı'nın kapatılacağı endişesiyle Brent petrol fiyatları yetmiş yedi doların üzerine çıkmıştı. Şu an yüzde beşe yakın bir düşüş var. yetmiş doların altına geldi. Aynı şekilde ons altında da bir düşüş var. Bu gerilimin azalacağına dair beklentiyle birlikte gidelim. Kübra Kılıç bekliyor bizi. Piyasalardaki son durumu konuğuyla konuşacak.
İsrail ve İran arasındaki savaşla birlikte hem altında hem petrolde bir yükseliş görmüştük. Ee, peki ateşkesle birlikte piyasalarda son durum ne? Geçtiğimiz hafta çünkü dalgalanmalar vardı. Bu ve daha fazlasını konuşacağız. Bizler şu anda kameraman arkadaşım Özlem Kul'la birlikte Kapalı Çarşı'dayız. Yanımda çok değerli bir konuğum Adnan Kapıkaya, e, döviz ve altın piyasası uzmanı var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Adnan Bey, geçtiğimiz hafta piyasalarda dalgalanma devam ediyordu. Bugün ateşkes konuşuluyor. Peki bu piyasaya nasıl yansıdı?
Piyasaya biraz moral bulduk. Yani Trump'ın açıklaması, son noktayı koyması, İsrail ile İran'ın savaşının bu hafta tamamen sona ereceği sinyalini vermiş oldu. İnşallah sözde değil masada kalır. Yani sözleşme uzun olur. Ee, anlaşmaya varırlar tamamen ki biraz rahatlama olur. Hani dün zaten ilk açıklama petrolle alakalı bir açıklama yaptı Trump'ın. Hani yükseltmeyin aşağı verin gibilerden yedi sekiz dolarlık bir düşüş kaydettik petrolde. Bugün yetmiş doların altı test etti. Sabah saatlerine baktığım zaman da bir altına bir düşüş kaydettik. Yani üç bin üç yüz doksan olan altın onsu üç bin üç yüz on beşe kadar bir sert bir satışta Asya piyasalarında görmüş olduk. T L bazında baktığımız zaman üç bin üç yüz otuz seviyesinde işlem görürken dün altın bugün üç bin iki yüz altmış beşe kadar düşmüş durumda. Yani çeyreğe baktığımızda altı doksan yedi seviyesinde ama buradan şu sonuç çıkıyor. Yani borsada talep devam edeceğine, coinlere devam edeceğine, Türkiye borsası bugün yüzde dört yukarı yapması piyasalarda bir moral buldu. Yani bugün İran'da İsrail arasındaki çalışmalar devam ediyor gibi gözüküyor ama hani bu akşamdan sonra bence yarın bir rahatlama olacağını düşünüyoruz biz. Çünkü noktayı Trump koydu. Ondan dolayı çok büyük hareket olacağını düşünmüyoruz. Bu hafta inşallah masaya otururlar. Anlaşmaları, sözleşmeleri yaparlar. Ha, burada en çok nefes alacak olan Asya ülkeleri, özellikle Çin, Rusya. Bunlar da daha bir rahatladı çünkü bu Hürmüz Boğazı kapatılsaydı en çok Çin'i etkileyecekti. Bu da İran'ın en büyük gelir kaybı olacaktı. Burada bir yumuşama oldu en azından. Yani en azından şu anda kısa vadede sanki çözülecek gibi gözüküyor ama dünya borsaları rekor kırarken altı yukarı gitmesi biraz şu anda zor. Aşağı gelme ihtimali de var. Ons olarak üç bin üç yüz on beş altında kapanış yaparsa üç bin iki yüz yetmiş seviyesini test etme ihtimali var. Yukarıda üç bin dört seviyesi çok önemli seviye oldu artık. Buna, bu da T L bazında dört yirmi, dört yirmi üçe kadar gelme ihtimali var. Hani borcu olanların işte düğün yapacakların kısa vadede bu fiyatları kollamalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü aşağılardan tekrar yukarı tekrar çıkma ihtimali var. Ama önemli olan şu, dokuz Temmuz. Bu ne demek? Gümrük Birliği Avrupa'ya verdiği süre doluyor. Yani yüzde elli gümrük verdiği üç ay ertelemesinin günü başlayacak. Bunu ertelerse piyasa biraz daha moral bulacak. Borsalardaki hareket devam edecek. Euro'nun da yükselmesi tamamen petrolün düşmesiyle alakalı. Bundan dolayı destek aldığını söyleyebiliriz. Bundan sonra yani çıkacak dokuz Temmuz'a dönecek piyasalar. Eğer gümrük birliği tavsiyesi ertelemezse gene piyasada sıkıntı olur. Altta tekrar talep yukarıya doğru devam edebilir. Onun haricinde gümrük birliğini ertelerse Avrupa nefes alacak, alttaki düşüş devam edebilir.
Tekrar dört bin, işte üç bin iki yüz elli onslara kadar gelme riskimiz var aşağıda. üç bin dört yüz seviyesi kırılmadığı sürece yukarılar satış olarak kullanacaklarını tahmin ediyorum fonların.
Peki Adnan Bey, diğer yatırım araçları ne tür tepki verdi bugün?
Yani özellikle bugün baktığımız zaman yani dövizde çok büyük hareket yok. elli yüz liralık bir değer kaybı var. Altın dediğim gibi yetmiş T L civarında bir düşüşle başladı. Borsalar Türkiye'de yüzde dört civarında yukarıda artı. Amerikan borsası güzel bir seviyelere geldi. Rekor bir seviyelere yükseldi. Hani Bitcoin doksan dokuzdan yüz beşin üzerine çıkması piyasalarda biraz moral buldu. Altcoin'lerde bir şey değil mi? Onlar hala düşük seviyelerde ama sonuçta dünya piyasalarında ufak da olsa bir rahatlama gözüküyor. Özellikle yani Çin'in, Rusya'nın bu olaylara müdahil olmaması, uzaktan takip etmesi piyasa gerginliği yumuşattı. En önemli olan buydu bence. Bundan sonra da tahmin ediyorum Trump adımlar atacaktır. İsrail'e biraz kulağa çekilirse, geri adım atılırsa bu hafta bence bir masaya otururlar hafta sonuna kadar. Piyasalarda yeni bir yani moral bulacağını düşünüyorum ben piyasaların.
O zaman aslında ufak dalgalanmalar devam edecek ama genelde bir düşüş bekliyoruz bakınca. En azından e, rayında gitmesi bekleniyor diyebiliriz.
Yani kesinlikle şöyle söyleyeyim. Yani zaten altın satan fonlardı. İlk olay olduğu günden itibaren fonlar satıyordu. Alan amatörlerdi. Bu saatten sonra fonlar devam edecektir. Çünkü onların seviyesine geldi. yüz puan aşağı geldi olsun. Yani bu dalgalanma gidecek gelecek ama istedikleri tahmin ediyorum bir yüz puan daha aşağı gelme ihtimali var altın olsun. O da T L bazında dört on beş dört yirmi T L seviyesine kadar gelebilir. İşte borcu olanlar oralarda almaları tavsiye ediyoruz. Çünkü sene sonu altında gene bir yeni zirve göreceğini tahmin ediyoruz. Dolar bazında yüksek olacak gene.
Çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı Adnan Kapıkaya'ya teşekkür ederim ve Kapalı Çarşı'dan sözü size bırakalım.